Selamlar.
Merhaba herkese.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. <laughs> Biz bugün yepyeni bir geri dönüşüm e, hikayesiyle karşınızdayız. E,
Nasıl şatafatlı bir giriş yapalım. Ta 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 tam.
<laughs> evet, gerçekten ta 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 tamlık bir şey yani, bayağı büyük.
Ta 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 tam. <laughs> Evet, bugün biz burada e, bu görmüş olduğunuz poşetin altındaki malzemeyi, şeyi, evet, bir dönüşüm çerçevesinde evimizde kullanılır hale getireceğiz.
Şeyi. <laughs> Evet.
Nedir bu diye demenize gerek yok herhalde, anlaşılıyor.
Aslında belli oluyordur.
<laughs> Anlaşılıyordur. Şimdi e, üstünü açalım. Biz neyi neye dönüştüreceğiz, nasıl yapacağız? Bunlar hakkında kısaca bilgi vermeye çalışalım.
Evet, en sonunda da inşallah hayal ettiğimiz gibi olursa sonucu da paylaşırız tabii ki.
Evet, ne diyoruz?
Başlayalım mı?
Hazırsak başlayalım.
Başlıyoruz. Hazır mısın?
Evet, hazırım, hadi.
Haydi o zaman. Ne yapıyoruz?
Ön tarafa doğru.
Ön tarafa doğru.
Yok, bence ileriye doğru açalım.
Nereden? Tamam. Ay!
Hmm.
Bu mikrofon pek şey olmadı gibi.
Neyse.
<laughs> Bir dakika. Şunu şöyle alayım.
Ben açayım, sen sadece eşlik et.
Tamam. Evet arkadaşlar, işte gördünüz bu demirden koltuğu e, değiştireceğiz, dönüştüreceğiz. Bence evimize çok da güzel bir şeye çevireceğiz.
Evet, üzerinde birkaç değişiklik yaparak e, dönüşüm yapıp evimizde kullanmaya başlayacağız.
Malzemelerimiz neler?
Malzemeden önce ne yapacağımızı bir anlatalım ki ondan sonra hani malzemelerimiz neler, onları kullanmaya.
O zaman şöyle mikrofonu sana yaklaştırayım.
Tamam, ben sana mı sorayım?
Neyi?
Biz ne yapacağız bugün?
Biz bugün e, aldığımız malzemelerle birlikte öncelikle demir kısmı...
Yo yo, bunu ne yapacağız? Bunu.
Ha pardon.
Bunu ne yapacağız? Hani e, muhtemelen sizler ne yapacağımızı anlamışsınızdır ama kafamızdakini anlatmak için.
Bunu koltuğa çevireceğiz.
Tamam.
Koltuğa çevireceğiz.
Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız?
Yine video içerisinde anlatırsın ama ha, en azından ön bilgi.
Hızlıca, tamam, dediğim gibi şu anda bence öncelikle biz sıkıntıların nerelerde olduğunu tespit ettik. Ne? E, demirlerin bazı yerlerinde kaynak problemi var. Onu Taha çözecek. Ben boyası atmış kısımları aldığımız boyayla yenileyeceğim, güzelleştireceğim. Ve buradaki bu kopmuş şeyleri e, aldığım halat iple yenileyeceğim.
İyi, hadi bakalım. Tamam, ön bilgiyi verdik. Şimdi malzeme...
E, tabii bir de minder olacak. Minder, işte yastıklar falan filan. Bitince o kısım en kolay kısım bence.
Evet, o bize artık o sonraki hayal gücüne kalmış bir şey.
Hayal gücü.
Şimdi o zaman e, Ne yapacağımızı açıkladık. Nasıl yapacağımızı açıkladık. Neyle yapacağız? Malzemelerden kısaca bir bahseder misin?
Malzemelerimiz neler tabii ki. Onu da göstereyim. Şunu almıştım geçen gün. Polisa'nın selülozik boya siyah. Rengini değiştirmek istemedik. Siyah hoşumuza gitti zaten. Ee, bir de yine yağlı boya fırçam var. Bir de kaç metreydi halat ipimiz var.
Hı hı. Neyi? elli metrelik bir halat ip aldık. Ee, bunları sökeceğiz.
Hı hı.
Daha sonra o halat iplerle onu bağlayacağız.
İstediğimiz yerlere, evet nereye uygunsa oralara bağlayıp yine aynı kullanım amacıyla daha da güzelleştireceğiz.
Evet. Ben salıncak yapalım dedim de Tuğba kabul etmedi.
Ne ara dedi ya? <laughs> Hayır, hiç öyle bir şey söylemedi.
<laughs> Neyse, biz fikrimizden sapmıyoruz. Ee, bunu koltuk olarak restore etmeye başlıyoruz. Haydi başlayalım, devam edelim. Ee, akabinde ara ara konuşuruz.
<laughs> Ara ara yine konuşuruz. Hadi. Evet, ilk olarak işe bu istenmeyen parçalardan kurtulmakla başlayalım.
Tuğba istenmeyen parçaları sökerken ben de cilasına başlayayım, temizlenmesine.
<laughs> Bu kısım bayağı şeymiş ama. Vakit alacak gibi, baksana.
Evet. Anlat patron. Ne yaptık?
Evet, bu iplerini çözme kısmı biraz vaktimizi aldı açıkçası. Ve şeyi fark ettik. Ee, bazı yerlerde bayağı bir paslanma oranı yüksek. Bunları zımpara atacağız. Hiçbir şey için geç değil.
Emin misin? Bak.
Evet. <laughs>
Daha yol yakınken dönebilirsin.
Hayır.
Geri dönüşüm de neymiş?
<laughs> Hayır. Keyifle yapıyoruz şu anda.
İyi, güzel. Şimdi bunları sökeceğiz. Söktükten sonra
Hı hı.
bir hasar tespit çalışması yapacağız.
<laughs> Kesinlikle ihtiyacı var.
Z- zımparalanacak noktaları zımparalayacağız.
Beklemediğimiz şeyler çıkıyor.
Akabinde bir temizlik. Sonrasında da boyayla günümüzü sonlandıracağız. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Hayır.
Dönüştürmek güzel bir şey mi? Şeyde, T R T'de bir e, T V programı vardı çocuklar için. Dönüştüre dur mu? Dönüştüre kal mı? Öyle bir
Dönüştüratör falan deseydi.
dönüştüre dur.
Bilmiyorum. Biliyorsun evimizde televizyonumuz yok. Ve çocuğumuz da yok.
Hadi kolay gelsin. Devam et bakalım.
Teşekkür.
Nasıl? Zevkli mi?
<laughs> İzlemesi biraz. Ama çok hoşuma gitmedi. Hangi aşamadayız?
İpi söktük. Şimdi çıkan demirdeki paslanmış noktaları temizleyerek devam ediyoruz.
Bayağı paslanmış ama gerçekten.
Değil mi? Buraya bak.
Şöyle, evet, burası paslanmış hali. Burası da Taha'nın temizlemiş hali. Harikasın.
Nerede cif? Nerede cif?
<laughs> Evet, cip getireyim ben sana.
Taş yok mu taş? Hı hı.
Haydi bakalım, ben de son kısmı çözmeye.
Bak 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 şuraya bak. Şu çıkana bak.
Hadi bakalım nasıl? Oo,
Aradaki dokuz farkı bulun.
farkı. Ellerine sağlık.
Ne demek?
Ben de ipleri sökmeye devam edeyim. Ve azı gitti, çoğu kaldı. Dedikleri bu olsa gerek. Biz daha ipleri yeni çözebildik. Taha pasları temizlemeye devam ediyor. Bir yandan da o yapışkanları çözmeye çalışıyor.
Evet, işimizi özenerek yapıyoruz.
Bir yandan da bir dakika, pardon pardon pardon. Bir yandan da e, kalan yapıştırıcı izlerini sökmeye çalışıyor. Temiz iş yapıyor yani. Ellerine sağlık ustam.
İşimizi özenerek yapıyoruz değil mi?
Evet.
Usta sensin canım, ben çırağım burada. Ame- amele işlerini yapıyorum baksanıza.
Estağfurullah. Hayır canım, hayır hayır.
Tuğba'nın elini sürdüğünüz gördünüz mü? Hayır. Niye? Çünkü bu işleri çıraklar yapar.
<laughs> Evet, ben usta sayılıyorum o zaman. Tamam, kabul ediyorum. Tamam, aldım aldım. Bu iltifatı aldım. Tamamdır.
Hadi oğlum bitir bunu.
<laughs>
Ben içerideyim.
Evet, ben yavaş yavaş içeri geçeceğim yemek hazırlıkları için. Şu aşamayı sizlerle de paylaşmak istedik. Çoğu bitti. Pas kısmını da attıktan sonra boya kısmına geçeceğiz. Boyadan sonra da süsleme kısmı.
Ne?
Bitti gibi.
Evet, sefasını sürüyoruz. Bizim restorasyon işi bitti.
<laughs> Evet, boyama kısmı bitti.
Bu arada
Şimdi süsleme kısmına e, geçeceğiz.
halatı getirdik.
Evet.
Bu on milimetrelik halat. Biz bununla başlayacağız. Şöyle kalınlığına da bakarsanız bir işaret parmağı kadar ya da erkekler için serçe parmağı, bayanlar için işaret parmağı kalınlığı.
Bunda ne yapacağız şimdi? E, kol kısımlarını ve sırt kısımlarını dolayacağız. Böyle bir hava katsın istedik.
Aha.
Heh. Başlayalım mı? Yeter bu kadar dinlenme.
Hadi devam edelim hadi. <laughs> Evet.
Haydi. İlk kol kısmını bitirdik. Bayağı güzel görünüyor sizce? Ellerimize sağlık.
Evet. Acaba bu halatın üstündeki liflerinin atmaması için herhangi bir reçine gibi falan bir şey var mı acaba?
Değil mi? Korumak için.
Hı hı.
Çok güzel olmadı mı sizce de ya arkadaşlar? Ben bayıldım bu arada ta.
Değil mi?
Gerçekten çok güzel yani tahminimden güzel çıktı. Ya, ta birazcık heyecan katıyor işe. <laughs> Ama bence gerek yok gibi.
Olmadı mı?
Gerek yok. Aa.
İyi, hadi bakalım.
Böyle yeterince güzel. Bir dakika, bir dakika.
Şimdi biz burayı e, tahmini kaç metre olur bilmiyoruz. Koca işte elli metrelik halatta da onunla uğraştırmak zor olduğu için göz kararı Tuğba kesti.
Tuğba biraz göz kararı kesti. <laughs>
Ama tam da yetti. Şimdi öbür tarafa ne kadar keseceğiz? Onu hiç bilmiyoruz. Bir de ölçü de almadık.
Bu tarafa ne kadar yetecek acaba bu kola? Yine Tuğba'nın ölçü gücüne inanıyor musun?
Hadi bakalım hadi.
Ölçü kabiliyetine inanıyor musun?
<laughs> Pek inanmıyorum ama hadi.
<laughs> Bence yine deneyebiliriz.
Hadi.
Haydi devam.
Yan tarafları bitirdik biz.
Evet.
Arka sırt dayama kısmına başlıyoruz ama sırt, day- sırt dayama kısmında birazcık ipimiz yetmedi gibi. Normalde biz e, elli metre halat almıştık.
Halat.
E, olanla bir yapmaya çalışacağız. Eğer yetmezse ilave parça alacağız. Devam edeceğiz.
Evet.
Hadi bakalım arka kısma başlayalım.
Normalde arka kısmını da bu şekilde devam etmeyi planlamıştık. Ama biraz seyrek yapacağız.
Yan kısımları bitirdik. Ee, elli mi?
Halatımız da bitti.
Evet, halatımız da bitti.
<laughs>
elli metrelik bir halat almıştık. Yan tarafları bitirdik. Arka taraflara e, işte belli bir kısım boş kaldı gibi. Şu an burayı yaptık. Buranın yarısına gelecek gibi gözüküyor.
Aslında planladığımız şey bu koldaki sistemi aynı böyle devam ettirmekti. Fakat tam da dediği gibi işte halatımız bitti. Bir de üzüm sağ olsun az önce e, biz görmeden kopartmış, bir yerini kemirmiş.
Koparttı.
O yüzden ikiye böldük böyle. Şimdi bilmiyoruz elimizdekilerle ne yapabiliriz.
Bir ona bakacağız. Belki halat takviyesi yapabiliriz. Ama şu an için burayı bu şekilde devam edeceğiz. Yanları daha sıkı yaptık. Ee, böyle bir şey.
Bu sırtı böyle devam edeceğiz bakalım nereye kadar gidecek ipimiz.
Hadi.
Şuradan bir tur daha dön.
Ve bitti bizim projemiz.
Halat bitti. Şimdi bir yerlerden bakınacağız, edeceğiz bakalım bulabilecek miyiz? Ay, bugün bitirmek istiyorum çünkü gerçekten de çok uzadı artık. Haydi o zaman biz bakınalım biraz halat.
Hadi. Ya ben sarayım, sen şurayı boşalt.
Ben orayı boşaltayım, tamam.
Gel.
Halat bulmuş gibisin.
Evet.
Evet.
Aslında biz yüz metre almıştık.
Evet.
Ee, komşuya vermiştik elli metresini. Şimdi ondan ödünç aldık.
Geri aldık. Sarma karşılığında geri aldım. <laughs> Gel anneciğim. Gel anneciğim, gel gel gel. Gel gel. Gel.
Hadi. Bitirdik. Hiç arka tarafına geçip bakmadım nasıl gözüküyor. Hiçbir fikrim yok. Sadece arkadan, evet, şey pardon ön tarafına biz hep arka tarafında kaldığımız için.
Ön tarafına. Ben ara ara geçip baktım. Güzel görünüyor gibi.
Bir bakayım.
Zaten kırlentlerle falan kapanacak bir şekilde.
Evet.
Hadi son kısmı da yapalım.
Kırlentlere başlayacağız.
Bitirelim artık.
Haydi.
Dur bir,
Şöyle.
bir oturayım mı? Korkuyorum. Gerçekten korkuyorum.
Ay.
Ay çok iyi geldi.
Biz bitirdik.
Evet arkadaşlar. Şimdi Yerleştirdik. Biz bunu balkon kısmında zaten kullanmayı düşünüyorduk. Yazın da belki dışarıda oturmak istediğimizde bahçeye falan alırız. Son olarak işte halat kısımlarını da bitirdik süslemesini ve evde olan imkanlarla şu anda evdeki o fazla kırlentlerle, çünkü bende biraz kırlent fazlalığı vardı.
Evet, genelde bizim koltuklarımızda kırlentler oturuyor.
<laughs> Biz oturmuyoruz, kırlentler oturuyor. Ee, şimdi onlardan seçtiklerim, böyle bir bütünlük oluşturduklarımı buraya sereceğim. Ve bitirip oturacağız. Bir keyif çayı da içeriz herhalde. Gerçekten çok yoruldum çünkü. Hadi o zaman başlıyorum ben. Oldu mu? Nasıl görünüyor? Hadi artık ne olur oturup keyfini çıkartalım. Ta hadi gel kapanışı yapalım.
Ben, ben kahveleri hazırladım.
Harikasın, teşekkür ederim. Ay. Evet.
Evet, bitirdik biz. Ee, artık sefasını bir sürmeye başlayalım.
Nasıl?
Güzel, güzel olmuş.
Gerçekten eldeki imkanlarla. Ee, iyi oldu ya.
Yapalım. Evet, güzel. Bu böyle halatların biraz gevşek olması da biraz şey yaratıyor. Hani yaylı atmosferi yaratıyor.
İleride sanki birazcık sıkılanmaları gerekiyormuş hissiyatı oluşturdu bende de. Ama şu an itibariyle gerçekten çok güzel ki hani şu an bizim baktığımız manzara bile harika.
Güzel.
Çok iyi oldu ya. O zaman ne diyoruz?
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu kitaplarla, doğayla iç içe kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.